Galatasaray, Uğurcan Çakır'ın sekiz kurtarışla gecenin yıldızı olduğu maçta Alanyaspor karşısında bir ila sıfırlık galibiyeti zor da olsa aldı. Takımı doksan dakika boyunca hiç korner atamayan Okan Buruk maçtan sonra yaptığı açıklamalarda kötü oyun itirafı geldi. Okan Buruk maçtan sonra yaptığı açıklamalarda kötü oynadıklarını itiraf etti. Maç bittiği anda galibiyet sevincini, rekor kırmanın sevincini yaşayamadan içeri girdik. Hala daha o sevinci yaşamıyorum açıkçası. Özellikle maçın son yirmi dakikası yaptıklarımız. Son değişiklikler sonrası oyun olarak da daha iyisini yapmamız gerekirdi. Devre arasında Torreira bir baygınlık geçirdi. Sıcağın bir etkisi var, devre arasında hemen değiştirdik. Kaan ve Yunus'un ağrıları devam etti. Hafta içinde oynanacak Liverpool maçıyla ilgili Buruk'un açıklamaları da söyleydi. Deneyelim derken oyun olarak bazen istediğimizi alamıyoruz ama kazanmak önemli, buraları kazanarak geçmek önemli. Salı gününe daha diri şekilde hazırlanmamız gerekiyor açıkçası. Salı günü yüksek tempoda maç oynayacağız. Daha iyi hazırlanmamız gerekiyor. Ortada bir gerçek var. Büyük maçların atmosferi, oyuncuların hazırlanmaları çok daha farklı oluyor. Bunu daha önce yaptık, Liverpool çok iyi ve formda bir takım. Kaybetmeden devam ediyorlar. Zorlandıkları maçlar oldu, son dakika golleriyle ama kazanmasını hep bilen takım. Çok daha hazır şekilde o maça çıkacağımızı düşünüyorum. Günün sonunda mutlu olmadık ama puan farkıyla birlikte Avrupa maçına hazırız. Fiziksel olarak en iyi şekilde oyuncularımızı hazırlayacağız.